Bugün size çok güzel bir sebzeli tavuk tarifimiz var. Bir paket tavuğumuz var. Kemikli 7 parça. Derilerini aldık. Tavukları hafif bir tuzlayalım. Tuz oranını damak tadınıza göre ayarlayın. 1 çay kaşığı kadar karabiber. 3 diş sarımsak. 2 tane küçük soğan. 1 tane havuç. 3 tane orta boy patates. Patatesleri elma dilim yapıyoruz. 4'e bölüyoruz. 2 tane de pırasa kök kısmını kullanıyoruz. Pişirmeye alalım. Tavayı kızdırıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Yağ kızdıktan sonra tavukların dış yüzeyini tavaya gelecek şekilde koyuyoruz. 2-3 dakika tavukları pişirdikten sonra tavukları çıkaralım. Soğan ve sarımsağı ekliyoruz. Soğanları iyi kızarttıktan sonra 1 yemek kaşığı salça ekledik. 3 su bardağı su. Ve etlerimizi tekrar tencereye alıyoruz. Kalan sebzeleri de ekliyoruz. Sebzelerin üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz. Yemeğimiz yarım saattir pişiyor. Evet, bakın havuçlar yumuşacık olmuş. Patates yine öyle. Ocağı kapatıyorum, sunuma alıyorum. Tavuğumuz da çok güzel pişmiş. Çok da lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel lezzetler yakalarsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.